Dediğimiz gibi kara kış Türkiye'yi esir almış durumda. Yurdun dört bir yanı bembeyaz kar örtüsüyle kaplı ve elbette bu durum hayatı da zorlaştırıyor. Bazı vatandaşlarımız hayatını tehdit ediyor. Bunun son örneği Manisa'da yaşandı. Kamp yapmak için Manisa'daki Spil Dağı'na çıkan 250 kişilik izci grubu kar yağışının yoğunluk kazanmasıyla mahsur kaldı. İzciler jandarma ekiplerinden yardım istedi. Hafta sonunda kamp yapmak üzere Spil Dağı'na çıkan İlköğretim ve lise öğrencilerinden oluşan 250 kişilik izci grubu yoğun kar yağışı nedeniyle kente inemedi. 1517 metre yükseklikteki Atalanı mevkiinde kamp yerinde mahsur kalan grup, bölgedeki jandarma karakolunun telsizi yardımıyla Manisa'daki jandarma ekiplerinden yardım istedi. Jandarma ve Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü ekiplerinin öğrencileri kurtarmak için Spil Dağı'na hareket ettiği bildirildi. Henüz izcilere ulaşılabilmiş değil sayın seyirciler. Ama kafalarda da bir takım soru işaretleri var. Özellikle kötü hava koşulları nedeniyle alarm verilen bu günlerde acaba bu kamp doğru bir yaklaşım mıydı? Bunu soracağız. Türkiye İzcilik Federasyonu Başkanı Hasan Subaşı telefon hattımızda. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Tabii haberler pek iyi değil. İzci grubu şu anda mahsur kalmış durumda. 250 kişi oldukça yüksek bir rakam. Hayati bir tehlikeleri şu anda olmasa da henüz ekipler kendilerine ulaşabilmiş değil. Dediğim gibi kötü hava koşulları nedeniyle yetkililer uzun süredir durumundaydı ve kamuoyuna yansıdı bu konudaki haberler ama buna rağmen acaba izciler kötü hava koşulları da olsa böyle kamplar yapar mı? Nedir bu konuda bize aktarabileceğiniz bilgiler?
Evet, teşekkür ediyorum ben de bana söz hakkı verdiğiniz için bu konuda. Tabii ki izciler her hava şartında kamp yaparlar. Ancak burada farklı bir durum söz konusu. Bölgede kamp yapanlar bizim izcilerimiz değiller. Biliyorsunuz kanun ve yönetmelikler okul içinde izciliği Milli Eğitim Bakanlığı'na, okul dışında ise Türkiye İzcilik Federasyonu'na vermiştir. Ve izcilik yapabilmek için lisanslı olması, tescilli ve ilinden de onayı olması gerekiyor kamp alanına gidecek kimselerin. Bu grubu götüren izci liderlerinin bağımsız hareket ettiklerini ve herhangi bir onay olmadıklarını, almadıklarını, izin almadıklarını ve bizim bilgimiz dışında hareket ettiklerini öğrendik. Bakın efendim, orada bir kamp var ve insanlar mahsur kalıyorlar. Halbuki burada bir kamp var. Ben de şu anda sizinle Murat Dağı'ndan görüşüyorum. Murat Dağı 1500 metre rakımda 708 izcinin katıldığı bir milli kamptan, kış kampından görüşüyorum. Ve burada bütün gerekli organizasyonlar sağlanmış. Köy hizmetlerinden Orman Bölge Müdürlüğü'ne, Çevre Orman Bölge Müdürlüğü'ne kadar, Kaymakamlıktan Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne kadar herkesin burada emeği var ve burada 708 izci bir metre kar altında eğitim yapıyorlar.
Ve hiçbir problem yaşanmıyor. Bütün güvenlik önlemleri alınmış, dünyanın her yeriyle ve herkesle görüşebilecek telsiz bağlantılarımız var. Ve buradaki izcilerimiz bir ay boyunca odunları, yakacakları, yemekleriyle hazır vaziyette. Öbür tarafa baktığımız zaman Türkiye İzcilik Federasyonu'ndan bağımsız hareket etmeye çalışan, kendi kendilerine bir şeyler yapmaya çalışan insanların da başına gelenleri hep beraber görüyoruz. İzcilik tehlikeli bir uğraştır. Biz vatana, millete faydalı çocuklar, güzel ahlaklı insanlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla iki türlü tehlikesi vardır. Birisi zihnen çocukları kötü yöne sevk etmek mümkündür. İkincisi de bu tür organizasyonlarda önlem almayarak çocukları hayati riske atmak açısından büyük bir tehlikesi vardır. Bu yüzden şu anda bulunduğumuz yerde aynı zamanda bir de kış kampçılığı izci liderliği kursu sürmektedir. Buradaki izci liderlerimiz bu tür faaliyetlerin nasıl yapılacağını, çocuklarımızın, izcilerimizin nasıl güvenli bir şekilde kış kampına götürüleceğini öğrenmektedirler. Oysa karşı tarafta böyle bir faaliyet düzenleyen insanların bu konuda hiçbir bilgisi, tecrübesi, yetkisi ve bizim iznimiz, illerinin izni yoktur. Özellikle izci velilerimize son derece dikkatli davranmalarını, izci liderlerini seçerken takip etmelerini, bu tür onaylarının olup olmadığını, gerçekten izcilik yapıp yapmadıklarını bilmeleri, öğrenmeleri, takip etmeleri gerekiyor ki çocuklarımız da zarar görmesinler. Bakın oradaki olay buradakilere de yansıdı ve buradaki izcilerimizin de velileri paniğe kapıldı. Halbuki yolumuz açık, hiçbir problemimiz yok bizim de burada. Oradaki izcilerin de bir problem olmadığını öğrendik. Sadece yolların kapanmasıyla alakalı bir problem var. Onun dışında bir şey yok. İnşallah daha kötü olaylarla karşılaşmayız ve başıboş hareket eden insanlar da Türkiye İzcilik Federasyonu'ndan gerekli eğitimleri alırlar ve çalışmalarına bu şekilde devam ederler.
Türkiye İzcilik Federasyonu Başkanı Hasan Subaşı, teşekkür ediyoruz. Bu bilgileri bizlerle paylaştığınız için dileriz o 250 izci demeyelim ama öğrenci kolaylıkla evlerine ulaşır.
Ben teşekkür ederim.